Arkadaşlar yalnız şunu da söyleyelim. Filmlerin şahı Çağrı'dır. Öyle atıyla uzaktan süzüle süzüle gelecek Hamza. Herkes susun lan Hamza geliyor diyecek. Hamza diyecek ki sonra oradaki müşriklerden birine. Çölün en cesur adamıdır. Silahsız adamlara karşı. O yalancının teki, dinlemedin ki. Sonra bir çakar elinin tersiyle Hamza'ya. Din dersinde izlerdik. Güzel, güzel. Çağrı filmi güzel bir film. Uhud'da şehit oluyordu değil mi Hamza? Hatta tarihi kaynaklara göre peygamberin de öldüğü zannediliyor. Orduda karmaşa yaşanıyor. Demek tarihi kaynaklara göre peygamber beklemiyor arkada komutan gibi. Bayağı elinde silahla savaşıyor yani. Vallahi Çağrı kadar Müslümanlığa, İslam'a faydası dokunan bir iş 50 yıldır yapılmamıştır. Bir Muhammed Salah, <laughs> bir de Çağrı. Onun dışında nerede bir Müslüman adam ya da grup, hepsi falso. Hepsi falso. Salah çöp abi. Ya bilmiyorum, çok seyretmedim ben ama Liverpool taraftarının bir tezahüratı var Salah'a karşı. Senin için camiye gidip oturacağım diyorlar. Hani ya çok hoş bir şey bu. Çok güzel bir şey. Yani düşmanlıktan sempatiye çevirmesi bazı şeyleri çok hoş. İyi futbolcu, kötü futbolcu bilmiyorum. Seyretmedim hiç Salah'ı. Ama yaptığı çok güzel bir iş. O adam bayağı bildiğin cihat ediyor yani. Parasını da kazanıyor ama cihat da ediyor yani bence. <laughs>